Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomda sizler için bol çikolatalı, çok lezzetli ve çok güzel bir pasta hazırladım. İçi için hazırlamış olduğum kremayı aynı zamanda pastamın kaplamasında da kullandım. Bunu benden isteyen birkaç tane takipçim olmuştu. Bu şekilde ben de ilk defa denemiş oldum ve gerçekten çok güzel bir sonuç aldım. Dış kaplamasında krem şanti ya da pasta kreması kullanmak istemeyen takipçilerim için de bir alternatif olur inşallah. Çok fazla lafı uzatmadan hemen yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Öncelikle kremamızı pişireceğiz. dört su bardağı sütün üzerine altı yemek kaşığı şeker, dört yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı mısır nişastası. Mısır nişastası yoksa buğday nişastası da olur. iki tane yumurta sarısı ekliyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra üç yemek kaşığı kadar da kakao ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Kısık ateşte kaynayıp koyulaşıncaya kadar devamlı karıştırarak pişireceğiz. Piştikten sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve eritiyorum. Daha sonra seksen gram bitter çikolata ekliyorum ve çikolatanın da erimesini sağlıyorum. En son bir paket de vanilya ekliyorum ve karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum kremayı temiz bir kaba aktarıyorum. Üzerini de streç filmle örtüyorum. Eğer vaktiniz varsa bir gece önceden hazırlayıp buzdolabında bekletebilirsiniz. Çok güzel olur. Vaktiniz yoksa beş altı saat kadar da bekletmeniz yeterli olacaktır. Hazırlamış olduğum kremayı temiz bir kaba aktarıyorum. Üzerine bir poşet toz krem şanti ekliyorum ve çırpıyorum. Eğer kıvamı koyu gelirse bir iki kaşık sıvı krema ekleyerek kıvamını açabilirsiniz. Ben eklemedim. Bu şekilde kıvamı gayet güzeldi. Çok akışkan olsun istemedim. Pandispanya için altı tane yumurtanın sarısını bir kaba alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum ve çırpmaya başlıyorum. Bu arada yumurtanın aklarını da ayrı bir yerde tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpacağım. Çırparken içerisine yarım su bardağı sıcak su ekliyorum. Hem şeker çabuk eriyor hem de kek daha nemli oluyor. bir buçuk su bardağı un ekliyorum ve eliyorum. Yarım su bardağı nişasta ekledim. Tekrardan eliyorum. Bir küçük pakette kakao ekledim, yirmi beş gram. En son bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekledikten sonra son kez çırpıyorum ve yumurta sarılı karışımım hazır oluyor.
Bunu çırpmış olduğum yumurta aklarının üzerine döküyorum. İlk önce yarısını döküyorum. Silikon bir karıştırıcıyla dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra diğer yarısını döküyorum ve tekrardan homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. yirmi santimlik kelepçeli kalıbımı aldım. yüz altmış beş derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık bir saat pişirdim. Soğuduktan sonra kekimi dört kata kestim ve ilk katımı bu şekilde streçle sarmış olduğum kabımın içerisine alıyorum. Keki biraz nemlenmesi için sütle ıslatıyorum. İsterseniz meyve suyuyla ya da hazırlamış olduğunuz bir şerbetle de ıslatabilirsiniz. Daha sonra iki dolu yemek kaşığı kadar krema ekliyorum ve kremayı yayıyorum. Küçük doğranmış çilekleri de ekliyorum. Burada istediğiniz meyveyi ve çikolatayı kullanabilirsiniz. İkinci kat kekimi de ekledim. Yine aynı şekilde sütle ıslatacağım. Hazırlamış olduğumuz kremadan ekliyorum. Tekrardan çilek ekleyeceğim. Üçüncü kekimi de ekledim. Tekrardan biraz daha krema ekliyorum. Islattıktan sonra kremayı yayıyorum. Ben en son kata çilek koymadım. Artık son kekimi de ıslatıyorum ve ters çevirip kapatıyorum. Bu normalde kekin tabanı. Ben her zaman tabanını en üste getiriyorum ki kenarları keskin köşeli olsun. Bu şekilde streçe sarılı olarak yaklaşık iki üç saat kadar buzdolabında dinlendireceğim.
Pastayı dinlendirdikten sonra kalan pastacı kremasını görmüş olduğunuz gibi pastamın etrafına sürüyorum ve artık sıvama işlemine geçiyorum. Daha önceden denememiştim. Bence gayet güzel oldu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Pürüzlü bir görüntü oluşmadı. Gayet güzel duruyor. Biraz lezzetlendirmek için ganaj kreması hazırlamıştım. Hazırlamış olduğum ganajın yaklaşık üçte birini pastamın etrafına sürüyorum. Biraz çikolata tadı gelsin diye. Daha sonra kenarlarını dekor için bu şekilde bir kaşıkla çaprazlama çiziyorum diyeyim. Kaşığın arkasıyla verev olacak şekilde çizgiler atıyorum. Ne kadar bastırırsanız şekil o kadar güzel çıkar. Eğer bu işlemi krem şanti kaplanmış bir pastayla yaparsanız çok daha güzel bir sonuç alırsınız. Benimkisi pastacı kreması olduğu için çok mükemmel durmadı. Ama dediğim gibi krem şantili bir pastada bu görüntü çok daha muntazam olur. Pastamı bir gece dolapta dinlendirdim. Kalan ganaj kremamı da çırptım. O yüzden rengi bu şekilde açık oldu. Daha sonra yıldızlı bir duy ile üzerine ganaj kremamı görmüş olduğunuz şekilde sıkıyorum. Bu aşamada istediğiniz gibi dekore edebilirsiniz pastanızı. Tamamen sizin hayal gücünüze ve zevkinize kalmış. Benim bu seferki ganaj kremam biraz sıvı oldu. Sanıyorum ki kremanın markasından kaynaklı. Çırptım biraz katılaşsın diye. Ona rağmen yine de sıvı kaldı. Ama şeklini kaybetmedi. Daha sonra çileklerimi Pakmaya'nın kullanıma hazır sade jölesine batırıyorum ki biraz parlak olsunlar diye. Ve pastamın ortasına yerleştiriyorum. Ortada kalan boş kısma da elimde kalan ganaj kremasını sıkıyorum. Yine aynı duyla.
Pastamın tabanına biraz kırık Antep fıstığı ekliyorum. Burada artık fındık, fıstık, file badem elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz ya da boşta bırakabilirsiniz. Ve pastamın bitmiş hali bu şekilde oluyor. Hazırlamış olduğumuz pastacı kremasıyla pastamızın dışına da kapladık. Merak eden takipçilerim için de umarım güzel bir cevap olur. Kenarında kullanmış olduğum dekoru dediğim gibi krem şanti ile yapılan bir pastada çok daha rahat kullanabilirsiniz. Çok daha muntazam olur. Pastacı kremasıyla yaptığınız zaman bu dekor bu şekilde duruyor. Onu da göstermiş olayım. Şimdi birazdan pastamı kesip içini de göstereceğim size. Genellikle bu tarz tarifler verdiğimde benden doku testi çok fazla isteniyordu. Hemen pastamızı birlikte dilimleyip içine bakalım. Bu arada ben pastamın üzerine en son elimde kalan trüflerden ekledim. Evet, görmüş olduğunuz gibi pastamın içi bu şekilde. Gerçekten çok güzel, keki sünger gibi, kreması da çok lezzetli oldu. Ev yapımı, hiç katkı malzemesi olmadan bu şekilde pastaları yapıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda yani haftaya çarşamba günü görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.